Birleşe, birleşe kazanacağız! Yaklaşık 2 hafta önce Uğur Tekstil'de jandarma zoruyla işten çıkarılan 100 işçi ve bununla eş zamanlı olarak Özak Tekstil'de yıllık izinlerinin bitmesi akabinde ücretsiz izne çıkarılarak fabrikadan uzaklaştırılan yaklaşık 30 işçi sesimizi duyurmak için toplandık. Tek amacı iyi şartlarda ve insani koşullarda çalışmak isteyen işçiler artık karşılarında jandarma ve polisi görmek istemiyor. Geçen hafta jandarma tarafından bir işçi arkadaşımla birlikte gözaltına alındım. Bizi fabrika önüne bırakmamak, hakkımızı aramamıza ve sesimizi duyurmamıza engel olmak için karşımıza askeri, jandarmayı dikenler, gözaltıyla müdahale etmekle tehdit edenler bu mücadeleden vazgeçeceğimizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek! Patrona ve biz işçileri yüzüstü bırakan sarı sendika ağalarına sesleniyoruz. 2 haftadır sendikayla işveren arasında görüşmeler yapılıyor. Ama hala sendikadan bize tek bir açıklama dahi yapılmadı. Telefonlarımızı bile açmıyorlar. Dağılmamızı, mücadelemizden vazgeçmemizi bekliyorsunuz, biliyoruz. Ama boşuna umutlanmayın. Bizler bugün burada üye olduğumuz sendika yetkililerinin bu açıklamayı yapmasını isterdik. Ama üzülerek ifade ediyorum, DİSK Tekstil Sendikası tarafından harcandık. DİSK Tekstil Sendikası Genel Başkanı Kazım Doğan, işçileriyle birlikte olamayacağını, işçilerin yanında yer alamayacağını bizzat bana telefonda söyledi. Geçtiğimiz hafta küresel sendika temsilcisi bize işverenle DİSK Tekstil Genel Başkanı, DİSK Konfederasyonu Genel Başkanı ve marka temsilcilerine katılacağı bir toplantı olacağını ve bu toplantıya sizden, içeride çalışmaya devam eden işçilerden biri de toplantıya katılacak dedi. İşverenimiz Servan Bey ve marka temsilcisinin de bunu kabul ettiğini söyledi. Biz de bir arkadaş belirledik ve bu arkadaşımız İstanbul'a bu toplantıya katılmak için o gün işe gitmedi. Ancak sendika genel merkezi bu arkadaşımızın toplantıya katılmasına engel oldu. Eski bölge temsilcimiz Mehmet Türkmen'in görevden alınması, ardından bizim topluca işten atılmamız ve sendikanın bizi böyle yüzüstü bırakması, bütün bunların Kazım Doğan'la patronumuz Hayri Uğur arasında bir işbirliği ve anlaşma olduğunu açık bir şekilde gösteriyor. O yüzden biz küresel sendikaya ve bu fabrikanın üretim yaptığı Zara markasının temsilcilerine sesleniyoruz. Kazım Doğan ve bu sendikanın merkez yönetimi bizi temsil etmiyor. Buradan bir kez daha taleplerimizi dile getiriyoruz. 1. Bütün işçi arkadaşlarımız işe geri alınsın. 2. Dışarıda geçen günlerimizin ücreti ödensin. 3. Marka temsilcilerinin biz işçileri seçtiğimiz komite üyesi işçi temsilcileriyle görüşme yapmalarını ve şikayetlerimizi dinlemelerini istiyoruz. Fabrikada işçiler tekrar işe alındıktan sonra fabrika yönetiminin işçi komitesi temsilcilerini muhatap almasını ve bizimle sözleşme yapmalarını istiyoruz. Bu taleplerimiz kabul edilinceye kadar mücadelemiz devam edecek.
Kimi zaman zorla ücretsiz izne yollandık. Kimi zaman baskı, mobbinge, kimi zaman psikolojik şiddete maruz kaldık. Kimi zaman kapının önüne konulmakla tehdit edildik. Geldiğimiz son noktada ise 4 Kasım'da zorla 11 günlük yıllık izne yollandık. 11 günden sonra bize atılan bir mesajla süresiz, ücretsiz izne yollandığımız bildirildi. Bu durumu sendikamıza ilettiğimizde sendikanın bize tek bir cevabı vardı. Hukuki süreci başlatalım. Başka da yapacak bir şey yok dediler. Biz işçiler olarak bunu kabul etmediğimizi, işe geri dönmek için eylem yapmak istediğimizi dile getirdiğimizde ise biz eylemden yana değiliz. Yaparsanız da sizin arkanızda değiliz. O eylemi sahiplenmeyiz cevabını aldık. Bu durumdan anlıyoruz ki Uğur Tekstil'de olduğu gibi Özak Tekstil'de de fabrika sahipleriyle DİSK Tekstil yöneticileri işbirliği içindeler. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Biz işçiler Özak'ın üretim yaptığı markalara ulaştığımızda sendikaya ilettiğimiz şikayet raporlarının hiçbirinin markalara iletilmediğini gördük. Oysa biz defalarca şikayetimizi sendikaya iletmiştik. Buradan DİSK Tekstil Sendikası'na sesleniyoruz. Gelin yanımızda durun. Yapmanız gereken ne varsa yapın. Gelin onurunuzu kurtarın. Bizim yanımızda durun. Üyelerinize sahip çıkın. Bizimle birlikte mücadele edin. Bu sendika ağalığını, bu sendika bürokratlarını bırakın. Orası sizin babanızın koltuğu değil. Binlerce emekçinin bedel vererek oluşturdukları kurumdur orası. Ya gelin yanımızda durun, onurunuza, haysiyetinize sahip çıkın ya da defolun gidin. O koltuğu işçilere bırakın. Bu onursuzluktan vazgeçin. Buradan DİSK Konfederasyonu'na da sesleniyoruz. DİSK çatısı altında bunların yapılmasına, işçilere kendi üyelerine ihanet ederek patronlarla işbirliği yapan sendikacılara nasıl göz yumuyorsunuz? Neden bu duruma müdahale etmiyorsunuz? Biz DİSK'in onurlu ve mücadeleci değerlerini ve tarihini biliyoruz ve inanıyoruz. Ama DİSK Tekstil yönetimi DİSK'in adını, itibarını lekeliyor. Buna dur deyin. DİSK'in adındaki bu onura ve bu değerlere sahip çıkın. Bu çapulculara meydanı bırakmayın. Yoksa siz de tarihin sayfalarında işçilere karşı patronlarla işbirliği yapan bu sendikacıların yanında yer almış olacaksınız.
İşçilerin birliği patronları yenecek.
İşçilerin birliği patronları yenecek.
Birliği patronları.